yirmi üç bin dört yüz.
yirmi üç bin dört yüz ne ya? O kadar yoktur ya.
Restoran var.
iki yüz iki yüz elli tane vardır. Ben mi daha yakınım tabii.
Ne şu?
Ben gördün mü? <laughs>
Sen sen de kasaba söyledin ha.
Ne yaptın ya?
Kasa, kasabada iki yüz tane vardı Melih.
Bin mi? Ha, Paris'tir bir de. Kaç tane?
dokuz
İki.
sekiz yüz yirmi dil.
Abi sola nedir ya? Yani.
Ama kaç tane dil var?
Ne bileyim.
yüz.
ellidir. Eksi elli.
Eksi elli mi? Eksi elli.
Ne eksi elli nerede oğlum? Nerede var eksi elli?
Rusya'da oldu yüz eksi otuz beş.
Ya. Hissedilen o.
Ee,
Güzel yerden geldi şimdi.
<laughs> o, o bilirdi ben çok.
<laughs> İyi yerlerden geldi.
Ee, dolar olarak galiba yüz, yüz bin dolar.
Daha fazla var ya.
Gecelik.
iki yüz elli üç yüz bin dolar vardır. Ama şimdi dairesini, kral dairesi falan, suite muit.
Abi ne yapıyor? <laughs> Altın mı yediriyorlar?
Var ya, buralar öyle ya. İsim vermeyeyim yani, otel, <laughs> otellerimiz.
Bir gece. <laughs> Var buradaki doğru. Tamam, ben yüz bin dolar diyorum.
Ben iki yüz elli üç yüz bin dolar diyorum. Ya, ya ben kaldım abi şimdi.
Abarttın sen de yüz.
Ya biliyorum yüz elli bin dolara kaldım.
yüz yani ya. <laughs>
<laughs>
yirmi beş.
Buradan şeye Edremit'e uçuyorsun işte yirmi dakikada. <laughs>
yirmi beş.
on dakikadır ya en güzel. Ne güzel, helal olsun.
E, yüzerek, yüzerek gidersen daha
Yani
Bunların hepsinin maliyeti ne kadar?
iki bin dolar çarparsan
şimdi şimdi haliyle on iki bin T L.
on bin lira, on iki bin lira.
sekiz bin T L.
yirmi lira <laughs> kaydı.
sekiz T L.